Merhaba sayın hocalarım. Bugün uzman öğretmenlik sınavına yönelik olarak denemelerde en çok çıkan 8. modülle ilgili kavramlara yönelik değerlendirme çalışması yapacağız ve aynı zamanda 8. modülde hızlı bir tekrar yapmış olacağız. 33 adet soru var. Bu soruların tamamına açıklamalar kısmında PDF halinde ve online formatında ulaşabilirsiniz. Sınava kadar da bunları çözebilirsiniz. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. Birinci soru. Geniş anlamda iş, istihdam edilebilirlik, öğrenme, boş zaman, dahil olma ve veya topluma katılım ile ilgili hedeflere ulaşmak için bilgi ve iletişim teknolojilerinin bitin, kendinden emin, eleştirel ve yaratıcı kullanımı olarak tanımlanabilir. Öğretmenlerin eğitim alanında sahip olması gereken en yaygın yeterliliklerden biridir. Burada bahsedilen yeterlilik dijital yeterlilik olacaktı. İkinci soru, günlük yaşamda bir sorunu çözmek için bilgi teknolojisi becerisini kullanma ve uygulama yeteneğidir ve temel becerilere hakim olmayı gerektirir. Burada bahsedilen beceri de dijital beceri olacaktı. Üçüncü soru, günümüz dünyasında çalışabilmek, öğrenebilmek ve eğlenebilmek için iletişim ve etkileşimi bilişim teknolojileri kullanarak etkili, verimli ve güvenli şekilde yapabilecek kadar becerilere sahip olmak demektir. Ve minimum yeterliklere sahip olmak demektir. C şıkkı dijital okur yazarlık. 4. Bilgi, bilişim ve ağ teknolojilerinin birlikte kullanımıyla bir varlığın özelliklerinde önemli değişiklikleri tetikleyerek iyileştirmeyi, geliştirmeyi amaçlayan bir süreç olarak tanımlanmaktadır. Burada bahsedilen kavramla dijital dönüşüm olacaktı. Beşinci soru, var olan içeriklerin dijital ortama aktarımını kapsar. Bu da dijitalleştirme olacaktı. Aktarımdan bahsediyorsa dijitalleştirme diyeceğiz. 6. Hizmetlerin, örneğin bankacılık işlemleri, öğrenci akademik başarı takibi, vergi ve yasal süreçler çevrim içi ortamlardan ve uzaktan gerçekleştirilmesini kapsar. Bahsedilen kavram dijitalleşme olacaktı. 7. Teknoloji adaptasyonu ile veri alışverişi ve otomasyon içeren bütünleşik sistemlerde süreçlerin dijital ortama taşınması ve daha verimli işletilmesini kapsamaktadır. Dijital dönüşüm olacaktı. 8. En öne çıkan dijital dönüşüm araçlarıdır. Bir ülkenin kalkınması için sosyal ve ekonomik kaynakları daha iyi yönetmek amacıyla devletin etkili yönetişime ve artan şeffaflığa yönelimini güçlendirmeye yardımcı olmayı amaçlar. E-Devlet servisleri. 9. Teknoloji kullanımına ilişkin davranış normları olarak tanımlanabilir. Dijital dünyada görev yapmak için sorumlu olunan dijital alışkanlıklardır.
Dijital vatandaşlık. 10. soru, öğretmenlerin öğrencilerine olumlu ve sorumlu bir şekilde dijital dünyaya katılmaları için ilham vermeleri gerektiğidir. Burada bahsedilen ISTE standartı olacaktı. 11. Tüm bilişim toplumunun bilgisayar kullanımı sırasında uyulması gereken kuralları düzenler. Bilişim etiği olacaktı. 12. Kişinin her türlü fikri emeğiyle meydana getirdiği ürünler üzerine hukuken sağlanan haklardır. Telif hakkı. 13. Gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgiyi kapsamaktadır. Vatandaşlık numarası, adı ve soyadı, kişinin e-posta adresi, IBAN bilgisi, araç plaka bilgisi, görevine uygun olarak ehliyet bilgisi, kişinin fiziksel özellikleri, öğrencinin almış olduğu not bilgisi, aldığı burs miktarı, hangi yurtta kaldığı gibi bilgiler nokta nokta olarak ele alınabilir. Buradaki bahsedilen durum kişisel veri olacaktı. 14. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından 2023 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi hazırlanmıştır. Bu belgede Türkiye'nin milli teknoloji güçlü sanayi vizyonunu gerçekleştirmede yol haritası çizilmektedir. Yüksek teknoloji ve inovasyon, dijital dönüşüm ve sanayi hamlesi, girişimcilik, beşeri sermaye ve altyapı olmak üzere 5 ana bileşenden oluşan stratejik bir yapı esas alınmıştır. Bu da doğru olacaktı. Yüksek teknoloji ve inovasyon 1, dijital dönüşüm ve sanayi hamlesi 2, girişimcilik 3, beşeri sermaye 4, altyapı 5. 15. Birinci sanayi devriminde hangisi ön plana çıkmıştır? Buhar gücüyle üretim teknolojisi. İkinci sanayi devriminde hangisi ön plana çıkmıştır? İçten yanmalı motor ve elektrik teknolojileriyle üretim. Üçüncü sanayi devriminde hangisi ön plana çıkmıştır? Bilişim teknolojileriyle verimli üretim. Dördüncü sanayi devriminde hangisi ön plana çıkmıştır? Bu günümüzü temsil ediyor. Otonom sistemler ile üretim. 19. Öğrencilerin mobil teknolojileri ve interneti kullanarak her yerde her zaman öğrenme materyalleri elde etmelerini sağlayan bir öğrenme modeli hangisidir? Mobil öğrenme. 20. Bireylerin kullandığı dosyaların, uygulama programlarının, hatta işletim sistemlerinin her yerden ve her cihazdan erişilebilir olmasını sağlayan internet altyapısı, yazılımları ve servisleri, mobil ve bulut teknolojileri. 21. Veri bilimi, istatistik, veri tabanı ve bilgisayar programlama gibi alanlardan faydalanan disiplinler arası bir çalışma alanıdır. Veri bilimi olacaktı. 22. Bilgisayarların insan öğrenmesini ve zekasının benzeşimini yaparak veriler içinde örüntüler keşfetmesi ve bu keşifler sonucu kullandığı algoritmada iyileştirmeler yaparak verilen işi daha verimli yapmasıdır. Yapay zeka. 23. Kişiler veya kurumlar arasında bilgi, belge, likidite ve finansal enstrümanların güvenli bir şekilde değişimi ve saklanması için geliştirilmiş sistemlerdir.
Likidite ve finansal enstrümanların güvenli bir şekilde dediği için finans teknolojileri. 24. Şifreli iletişimin ötesinde belgenin oluşturulması ve tüm değişimlerin kaydını tutarak ilgili bilginin internet üzerindeki tüm hareketlerini güvenli, şeffaf ve izlenebilir bir formatta sunmaktır. Blok zincir. 25. Taşımacılık sektöründen kendi kendine çalışan makinelerin ve çiftliklerin olduğu tarım sektörüne kadar birçok alanda kendine yer bulmaya başlayan teknoloji, otonom araçlar ve taşıma sistemleri. 26. Akıllı evler ve şehirler yakın gelecekte en önemli çalışma konularından biri olacaktır. Nesnelerin interneti. 27. 3D yazıcılarla tasarım ve imalat veya otonom imalat bantlarının kullanımı, geleceğin çalışanlarından bu sistemlerin güvenli olarak kullanılması ve yenilerinin tasarlanmasını isteyecektir. İleri imalat teknolojileri. 28. Kişilerin ve kurumların yaptıkları işlerin veya ürünlerin toplumda görünürlüğünün artırılması için bir platform olarak kullanılabilir. Sosyal ağlar ve sosyal medya. 29. Öğrenenleri bilginin ortak üreticileri olarak vurgulayan teknolojik gelişmeler ve pedagojiler, insanların iletişim kurma, paylaşma, işbirliği, yayımlama, yönetme ve etkileşim gibi işlevler aracılığıyla çeşitli topluluklar oluşturmalarını ve bunlara katılmalarını sağlayan web sitelerini ve çevrim içi uygulamalar, sosyal ağlar veya sosyal medya. 30. Bilişim teknolojilerinde kullanıcıların bilgisayar ile etkileşimde en çok kullandıkları yöntem ekranlar üzerindeki grafik arayüzdür. Gerçek dünyadaki nesnelerin üzerine sanal olarak daha fazla bilgi yerleştirmedir. Sanal ve artırılmış gerçeklik. 31. Veri bilimiyle bağlantılı olarak bir kurumun işiyle ilgili yaptığı etkinlikler sonucu toplanan veriden karar vericilere yardımcı olması amacıyla oluşturulan doğru ve güvenilir veri görselleştirme teknikleridir. İş zekası. 32. Dijital yetkinlikleri kazandırmak için okul düzeyinde gereksinimler. 1. Altyapı gereksinimleri. 2. Teknik destek. 3. Müfredat. 4. Öğretmen eğitimi. 5. Öğretim yönetim sistemleri. 6. İdari inisiyatif ve araştırmalara destek başlıkları altında toplanabilir. Bu da doğru olacaktı. 33. soru. MEB'in e-okul sisteminde içerik paylaşım sınırlılığını belirli ölçüde gideren, özellikle öğretmen ve öğrencilerin içerik paylaşımı yapabilecekleri dijital bir ortam sunan platform hangisidir? Bu da EBA olacaktı. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. En güzel günler sizin olsun.
Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.